Annem gel, babam gel koyun gütmeye gittiğinde beni bizim kıl çadıra koymuşlar. Abim ile bizim amcaoğlu vardı. Onunla ikisi beraber. Onlar da o arada çocuk küçük, onlar da küçük. Oynamaya gitmişler. Ben de beşiği devirmişim. Beşik ateşe düşmüş. Bizim e, çadırlarda ocaklık deriz biz. Ocağa devrilmiş beşik. O zaman benim elim yanmış. Çok küçükken yani olmuş.
O zaman yanmış.
O zaman yanmış. Tabi o zaman şimdiki gibi doktor şu bu yok. Parmaklar dökülmüş. Tabi kendi e, o zaman ne diyelim eski şeylerine göre, usullerine göre, şeylerine göre biraz derman yapmışlar ama parmaklar gitmiş. Evet. Ha bana zararı var mı dersen yok.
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 Kıl çadır dediniz. Çadır hayatını yaşadınız mı biliyor musunuz?
Çok yaşadım.
Gerçekten. Şimdi e,